Serpil'den Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere mayasız poğaça tarifiyle geldim. Malzemelerimiz: 150 gram margarinimiz, 1 fincan dolusu zeytinyağımız, 5 yemek kaşığı yoğurdumuz ve 2 tane yumurtamız var. Yumurtalarımızın sarılarını üzerine ayırdım. 1 yemek kaşığı üzüm sirkem ve 1 kabartma tozum var. Yoğurma kabına alalım hepsini. Margarinimiz oda sıcaklığında olursa yoğurma işlemimiz daha kolay olacaktır. Çok pratik bir tarif. Sabah kahvaltılarında, akşam çaylarında hemen yapabileceğiniz bir tarif. Benim margarinim biraz sertti, bana biraz zorluk çıkarttı ama oda sıcaklığında olursa gerçekten de daha çabuk yoğurabilirsiniz. Daha sonra 5 su bardağı unum vardı. Onu ilave ettim. Yoğurmaya devam ediyoruz. Yumuşak bir hamur elde edene kadar yoğuralım. Gördüğünüz gibi yumuşacık bir hamur elde ettim. Ele yapışmayan. İstediğimiz boyutta alıp avucumuzun içinde açalım. Daha sonra içine kaşar, lor peyniri, hangisini tercih ederseniz koyalım. Yağlı kağıt serdiğimiz tepsimize dizelim. Lor peyniri de çok güzel yakışıyor, maydanozlu. Ben kaşar tercih ettim. Ve daha sonra ayırdığım yumurta sarılarını poğaçamın üzerine sürüyorum. Bu arada kanalıma abone olup bildirim sesini de açarsanız çok mutlu olurum.
Her tarafına gelecek bir şekilde yumurtalarımızı sürüyoruz. Ve daha sonra bir çatal yardımıyla bastırarak üzerine çizikler atalım. Ve daha sonra 180 derecede fırında pişirelim. Poğaçalarımız hazır, sıcacık, yumuşacık. Çok güzel oldu. Umarım denersiniz. Çok kolay, çok basit bir tarif. Herkese afiyet olsun.